Evet arkadaşlar, herkese iyi günler. Bugünkü videomda sizlere antifrizi nasıl ölçebiliriz onu göstereceğim. Motor suyunun antifriz değerini ölçebilmek için öncelikli olarak arkadaşlar motorumuzun soğuk olması gerekiyor. Çalışmış sıcak bir motorda kesinlikle bu kapağı açmayın. Çünkü içerisindeki suyun sıcaklığı yüksek derecelerdedir ve kapağı açarken yukarıya doğru fışkırma yapar ve yanarız. İnternet sitelerinde rahatça ulaşabileceğiniz, satın alabileceğiniz bir alet. Kabımızın içine hortum kısmını sokuyoruz ve üst kısmındaki plastiğe basarak kutumuzun içinden antifrizi çekiyoruz. Kırmızı ibremiz eksi yirmi dereceyi gösteriyor. Şu anda bizim bulunduğumuz bölgeye göre ideal seviyede. Bunu yükseltmesini yeni antifriz ekleyerek yapabiliriz arkadaşlar. Herkese kolay gelsin.